Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ligimiz başlamadan önce son dostluk maçımızı oynadık. Ben yani Baran maalesef kadroda yokum. Çünkü son maçımızda omuzumdan sakatlandım. Bu fotoğrafta durumumu görebilirsiniz. Merak etmeyin arkadaşlar, ben iyi olmaya çalışıyorum. İnşallah 1-2 ay sonra sahalara geri dönebilirim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda ısınıyoruz şu anda. Maça hazırlanıyoruz. Umarım güzel bir maç izleriz hep beraber. Şimdi videomuza geçelim. Hakem ilk düdüğü çalıyor arkadaşlar. İlk yarı başladı.
Takımımıza tabii ki bol şans diliyoruz.
Flo bana, yani ben numara 14'üm, güzel bir pas oynadı. Maalesef defans oyuncu benden önce topa dokundu.
Maçın ilk korneri, güzel top ve maalesef kimse vuramadı kaleye.
Evet, Flo'dan yine güzel bir pas bana. Maalesef ben topu tam kontrole alamadım. Topu kaybetmiş olduk. Evet, atakı arkadan kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Niklas sağ kanata topu verdi. Abi, top bende, pası verdim Niklas'a geri. Dominik topu kontrol aldı. Güzel bir çalım yaptı arkadaşlar. Ceza sahasının içinde pas verdi ve Andreas Michaelis 1-0 öndeyiz.
İlk dakikalarda ilk golümüzü atabildik. Güzel motivasyon bizim için. Ekrana şimdi Bedirhan. Niye gülüyor Bedirhan?
Evet, şimdi karşı takımın atakı var. Uzun bir top bizim ceza sahasının içine attılar.
Ve kritik bir an, Emre topu kurtarabildi.
Taçı kullandık. Özgür. Aynı zamanda da takım arkadaşımız, tanıyorsunuz zaten. Emre'den yine çok klas bir pas. Top bana geldi. Kamera tam yansımadı ama çalımladım rakibimi. Şut vurdum kaleye ama maalesef gol olmadı.
Güzel şuttu, sert şuttu ama maalesef kaleyi bulamadı.
Taç bizden. Yine ceza sahasının içindeyiz. Orta geldi ama maalesef defans oyuncu kurtarabildi. Corner. Güzel bir top. Flo kaleye vurdu ama gol olmadı.
Rakipte top şimdi. Güzel pas arkaya verdi.
Şut pozisyonu arkadaşlar.
Şut pozisyonu var. Vuruyor mu? Vurmadı.
Takım arkadaşları şut çek şut çek diyor ama kendisi vurmadı bizim şansımıza.
Top Bedirhan'a yine geldi. Arkaya pas Flo'ya. Top yine Bedirhan'da. Güzel çalım.
Emre yine uzun bir topla ceza sahasının içine pası verdi. Özgür kaleciyle baş başa kaldı. Şut ama maalesef gol olmadı arkadaşlar. Çok güzel bir şans.
Güzel pas ve güzel şut da aslında Özgür'den. Maalesef kaleyi bulamadı.
Evet. Flo güzel bir pas. Andreas bana topu verdi. Ben geri vermeye çalıştım ama defans oyuncu çok güzel yaptı. Evet, rakibimiz topun başında. Abi baskı yaptı. Topu kaptırabildik. Top benim ayağım altında.
Bedirhan koşuyor. Bale gibi. Rakibi düştü arkadaşlar. Orta.
Ben bu an rakibimin yere düştüğünde farkında değildim. Aslında ceza sahasının içine çalım atabilirdim ama maalesef görmedim arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir pozisyon kaçırmış olduk öyle.
Evet, rakibimizin free kick'i var. Güzel attı ceza sahasının içine.
Çok kritik bir an. Şut. Güzel çekemedik arkadaşlar ama şut attı ve gol oldu. Biraz şanslıydılar orada. Şu anki durum 1-1. Güzel bir maç. Çok heyecanlı.
Evet, Emre'den yine uzun bir top bana. Topu kontrolü altına alabildim.
Çalımla Bedirhan ve çalımladı.
İyi bir çalım. Arkaya geri pas verdim. Ve Niklas topun başında.
Ortasını açtı. Özgür'e, Özgür iyi topu kontrol aldı ve maalesef vurmadı. Bence voley deneyebilirdi o anda.
Ama Özgür yine topun başında bana pası verdi.
İyi kaptırdı. Bedirhan sağ kanata topu verdi. Dominik'e. Dominik maalesef topu iyi kontrol alamadı. Alsaydı şut pozisyonu olmuştu bizim için.
Evet, Emre yine topun başında. Uzun bir topla yine. Güzel bir pas. Peter aynı zamanda kaptanımız güzel bir pas verdi.
Güzel pas.
Andreas müthiş bir çalımla arkadaşlar.
Çok şık, çok şık.
Pası verdi ama maalesef daha büyük bir şey olamadı bu pozisyonda.
Bu arada ikinci yarı bile başladı. Kritik bir an. Topu kaptıramadık ve güzel şut, top yandan uçtu.
Evet, rakibimiz ikinci yarıda çok pres yapıyor arkadaşlar. Güzel bir paslaşma. Kaleciyle baş başa kaldı ve maalesef 2-1 öne geçtiler. Evet, bakalım bizim cevabımız ne olacak? Korner, orta ve Flo sol ayağıyla vurdu.
Güzel bir gol arkadaşlar. Voley vurdu Flo. Defans oyuncusu forvet gibi vurdu. Çok güzel bir teknik.
Durum 2-2.
Evet, Noah bana pası verdi. Ben topu kontrol etmeye çalışıyorum. Sağ kanata verdim.
Güzel.
Niklas bana geri verdi.
Güzel çalım.
Ben çalıma geçtim. Ama maalesef topu kaybettim arkadaşlar. Evet, karşı takım yine ceza sahasının içinde güzel bir orta ve 3-2.
Rakibimiz şu an 3-2 önde. Açıkçası çok güzel bir ataktı. Sağ kanatta ortasını açtı. Güzel bir gol.
Evet, Julius bana pası verdi. Ben de Flo'ya geri verdim ama Flo maalesef topu iyi kontrol alamadı. Emre ortasını açtı free kick'ten. Güzel bir orta ama maalesef kimse alamadı topu. Evet, gördüğünüz gibi gol atmaya çalışıyoruz son dakikalarda. Andreas kalecimize geri pas verdi ama bu ne biçim bir pas? Nikolay kaleye koşuyor. Top direkten döndü. Çok şanslıydık.
Çok komik bir anda arkadaşlar.
Dominik yine topun başında Özgür'e verdi. Özgür sol kanata bana doğru verdi. Ben de Julius'a, Julius ortasını açtı ama kimse maalesef ceza sahasının içinde yoktu.
Niklas'tan güzel bir orta Özgür'e. Özgür güzel bir pas. Dominik voley vurmaya çalıştı. Kalenin üstünden vurdu arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi her şeyimizi veriyoruz. Son dakikalarda Flo güzel bir çalım, iyi bir pas ama Özgür topa dokunamadı. Emre Flo'ya verdi. Flo güzel bir çalım. Julius yine bana verdi. Ben de topu iyi kontrol alamadım ama halen geri vermeye çalıştım. Ama top bulamadı Julius'u. Corner. Benden bir kafa vuruşu ama kaleci maalesef tutabildi.
Hakem faul gördü Özgür'den.
Özgür de hemen özür diledi arkadaşlar kaleciden. Son anları yaşıyoruz arkadaşlar. Emre'den yine çok klas bir top sağ kanata. Defans oyuncu dokunabildi.
Kontarataka benziyor. Rakip için kontaratak. Emre tek başına orada. Güzel bir müdahale.
Çok güzel müdahale etti. Emre free kick'i kullanıyor. Ceza sahasının içine uzun top verdi. Ve Peter kale vurmaya çalıştı ama blok oldu. Orta geliyor. Ama maalesef kaleyi bulamadı. Touch. Özgür topun başında. Pas vermeye çalıştı. Maalesef yine gol olmadı. Rakibimiz yine ceza sahasının içinde ve Nikolay güzel kurtarış.
Şut.
Emre yine uzun bir topla.
Faul ve aynı zamanda hakem maçı bitirdi. Maalesef 3-2 kaybetmiş olduk. Aslında güzel bir maçtı arkadaşlar. Şanslarımızı değerlendiremedik. Aynı zamanda videomuzun sonuna geldik. Bu türlü içerik kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.